Arkadaşlar bir de oyamızda oyun düzeldi. Haydi olsun. Bye bye. Onun için bize kim lazımdı? Dondurma çubuğu lazımdı. Ondan sonra bu qayçı, qayçı lazımdı. Düz diye. Boyamaya lazımdı arkadaşlar. Bacak bize tadıza lazımdı. İçinde çançmıyor. Böyle koyaq. Ondan sonra da bize bu lazımdı. Yandırdık ha, çabuk pişirdi ha. Hazırında da göstereceğim size. Hay bakın. Çek. Unuttuk. Yenge tadıza lazımdı bize. Böyle daireye düzelttik. Beğendiniz mi? Gördünüz mü? Biz bu daireyi onun üstüne yapıştırıyoruz. Ama bunun üstünde var ama bunun üstünde. Onun üstüne yapıştırıyoruz. Beğenirsiniz indi. Arkadaşlar bu çubukların hamısını buraya yapıştırdık. Hamısı yapıştırdık. Bu şekilde boyuyoruz. Bitti. Bunu oraya koyaq.
Sıkıntılı biraz, çok yumuşamış.
Bunu buraya. Buraya.